Baden-Württemberg eyaletinin en büyük ikinci şehri olan Mannheim'da geleneksel olarak her yıl düzenlenen ve bu yıl üç yüz doksan yedinci kez kapılarını açan Maimarkt fuarına katılan Türk firmaları fuarda adeta Türk rüzgarı estirdi. Her yıl Nisan ayı sonuyla Mayıs ayının ilk haftası organize edilen Maimarkt Tüketici Fuarı aynı zamanda ülkenin en büyük üçüncü tüketim fuarı olarak da dikkati çekiyor. Mannheim şehrindeki Maimarkt'a katılan Türk firmaları açtıkları standlarda Almanların büyük ilgisiyle karşılaştı.
Sevgili izleyiciler, bugün e, Maimarkt'taki tüketici fuarını ziyaret ettik. E, bu tüketici fuarı üç yüz doksan yedinci kez düzenleniyor ve bu fuara Baktat onuncu kez katılıyor. Şu anda Baktat'tan e, bir sorumluyla birlikteyiz. Güven Baklan'la, e, alış satış müdürüyle birlikteyiz. Evet e, Güven Bey, fuar e, her yıl onuncu bu yıl onuncu kez katılıyorsunuz ve e, geçtiğimiz yıllara kıyasla bu yılı bir değerlendirebilir misiniz? Nasıl geçiyor fuar?
Ee, bu yıl fuar e, biraz daha hareketlendi. Ee, benim görüşüme göre Ee, biraz da çok iyi, çok iyi oldu yani.
Yani bizi Türkler için, Türkler açısından mı oldu yoksa geçtiğimiz yıllara bakarak katılım mı daha yüksek?
Ee, geçirdiğimiz yıllara katılım daha güzel ee, ve özellikle Almanlar olsun, Türkler olsun çok rağbet görüyor.
on günlük fuarı bir değerlendirebilir misiniz bana?
Yani genel olarak bence ilgi yoğundu. Özellikle hafta sonları yani ç- aşırı derecede yoğundu. Ma- e, Alman, e, daha çok Alman müşteri gördüm. Tek Türk Türkler var ama bu yoğunlukla Al- Alman tabii ki. E, Daha çok böyle incir, e, böyle e, farklı ürünlerimize çok e, yöneldiler. E, Onun dışında biz e, kahve servisi falan yaptığımız için ilgi yoğundu.
Fuarda katılan Türk firma sayısının az olduğu gözlenirken ziyaretçi bakımından da Almanlar ağırlıktaydı. on altı yıldır bayrak ve flama satışı gerçekleştiren Avrupa'daki tek firmanın sahibi olan Murat Alabaş, Türk firmalarının katılımını arttırmak amacıyla planladıkları bir projeyi anlattı.
Bizim e, bir projemiz var işte. O projemiz İtalyanların, yani Casa İtalya diye açtıkları bir bölüm var. Bir kom- komple bir e, İtalyan bölümü yapmışlar.
İtalyan e,
Biz de onlar gibi Sayın Mustafa Baklan'la beraber bir projemiz var. Eğer o projemiz gerçekleşirse e, komple bir haleyi kiralamak istiyoruz. Yani burada kapıda yöresel giysilerimizle e, bizim işte lokumla, kayısıyla, diğer ürünlerimizle karşılayacaklar. Ondan sonra isteyen orada kendi e, ürünlerimizi, e, yani içinde e, Türk berberinden, Türk kuyumcusundan tutun da her şey olacak. Ve o gelen insanlar oraya her tarafı Türk-Alman bayraklarla donatacağız. Ve gelen misafirlerimiz orada Türkiye'yi yaşatacağız.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri çeşitli değerli taşlardan yapılan kolye ve süs eşyalarının satışını yapan Celal Gökçe ise fuarda en çok mercan ve incilerin ilgi gördüğünü söyledi.
Çok rağbet gören bir ürün var mı? En çok aranan, istenen
Şu anda en çok e, aranan e, inci ve mercan.
inci ve mercan. Sizde mevcut tabii ki bunlar.
Evet. Bizde tabii bunlar en fazla, eğer duvarları alabiliyorsanız, mesela bunlar mercan.
Evet, burada, burada evet.
Burada bu duvardaki, o baş taraftakiler de inciler.
Evet. Peki e, Celal Bey, özel isteğe göre de e, bir şeyler yapabiliyor musunuz? Mesela ben kendim taşları seçip o taşlardan kolye falan yapabiliyor musunuz? Ya da yüz, yüksük gibi.
Evet. Aşağı yukarı yüzde otuzunu kendimiz yapıyoruz ve aynı zamanda üretici ve burada eğer e, bir hanım gelip de e, dediği zaman ben e, şu e, boyda, şu santimetre bir kolye istiyorum dediği zaman aynı anda orada beş on dakika içerisinde onu e, yapabiliyoruz ve kendisine takdim ediyoruz.
Hı hı. Aynı zamanda üreticisiniz. Burada yapabiliyorsunuz.
Fazla geliyor. O yüzden eksik geldiği an e, burnu eksik çıkıyor.
Fuarda özel bir kamerayla çekilen üç boyutlu resimleri birkaç saniye içinde camın içine yerleştirerek ölümsüzleştiren ve Almanya'da tek olan Türk firmasının standı da büyük
Böyle bir hizmeti buradaki insanlara sunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Peki şimdi burada bu biraz sonra resmimizi çekilecek ve bu resmimiz üç boyutlu olarak bir anahtarlığın içine girecek.
ilgi gördü.
Bunu yapan da bir Türk firması ve e, Almanya'da zannediyorum bir ilk, Türk firması olarak bir ilk.
Tamam. Gördüğünüz gibi e, üstte şu an gördüğünüz refleksiyonlar var.
Hı.
Onlar temizlendikten sonra e, resim istenilen cam boyutuna göre yani müşteri hangi cama istediğini söylüyor.
Hı.
Ona göre resmin büyük ebatlığı e, belirleniyor. Ben on senedir e, lazer firmasında çalışıyorum. Lazer teknoloji üzerine çalışıyorum.
Hı.
Şu an bunu zaten e, yan olarak e, yapıyorum. İsviçre'de yan iş olarak yapıyorum.
Yan iş olarak yapıyorsun. Hı hı.
İsviçre'de çalışıyorum.
Gördüğünüz gibi şu anahtarlığa şu anda içi boş bunun ve birazdan bunun içerisine biraz önce benim çekilmiş olduğum üç boyutlu resim gelecek.
Bin kere camı kırıyor.
Camı kırıyor. İç taraftan değil mi bu?
İç taraftan dışına hiçbir zarar vermeden.
Yani dışına hiçbir şekilde zarar vermeden. Hı.
Muhabirimizin üç boyutlu modeli kafa içeride.
Evet, şu anda evet. <laughs>
En güzel anlarını ölümleştirmiş hale ölümleştiriyor yani.
Camın içine ölümleştirebiliyor, ölümleştirebiliyorsunuz.
Camın üstüne bu ömür boyu içinde kalıyor.
Bugünkü mutlu günümüze herkesin burada olduğuna çok teşekkür ediyoruz. Ve hep bütün çiftlerimize burada Albay Organizasyon Düğün Salonu'na, Melih Alkaç'ın düğün salonuna evlenmeyi diliyoruz yani. Onlar da böyle mutlu günlerini, böyle görmelerini tercih ediyoruz.
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Herkese Allah böyle bir gün nasip etsin.
Almanya'nın Frankenthal kentinde farklı konseptiyle hizmet verecek yepyeni bir mekan olan Albay Organizasyon hizmete girdi.
Almanların geleneksel barok mimarisini barındıran mekanı Dursun Baylan ve Melih Alkaç isimli iki Türk girişimci hayata geçirdi. Albay Organizasyon Salonu'nda düğün, nişan, özel günler, konserler, seminerler, toplantılar ve birçok etkinliği gerçekleştirmek mümkün olacak.
E, sadece düğün ve nişan için mi burası tutuluyor yoksa benim bir toplantım olacak, büyük bir organize bir gece düzenleyeceğim?
Hayır. Hayır. Evet, evet, evet. Evet, çok haklısınız. Ee, burada e, seminerler olsun, e, iş adamları toplantıları olsun, her türlü politika toplantı, her şey yani A'dan Z'ye. Zaten de biraz da restoran havasında var burası. Her türlü, sadece düğün için değil.
Her türlü organizeler yapılacak.
Evet ve Almanların da çok büyük e, ilgisini çekti. E, çünkü onlar biliyorsunuz barok salı her zaman istiyorlar ve onlar da çok beğendiler. Almanlar da çok e, önem veriyorlar.
beş yüz kişilik oturma kapasitesi olan salonda ayrıca yaz günleri için iki yüz kişilik teras da mevcut. Özellikle düğünlerde aileler eğlenirken sıkılan çocuklar için de barok saldaki oyun köşesi ve palyaçolar çocukların eğlence kaynağı. Almanya'nın Freiburg kentinde yaşayan Durdu ailesi büyük bir dramın içinde. elli dört yaşındaki Ahmet Durdu, doksan iki yılında geldiği Almanya'nın Krefeld şehrinden doksan sekiz yılında Freiburg kentine taşındı. iki bin altı yılına kadar bir temizlik firması işleten ve işleri iyi giden Ahmet Durdu'nun on dört kişilik ailesi çevredeki komşularına hep sorun oldu ve hiçbir yerde barınamadı.
Çocuğum ganz normal okuluna götürdü, babası arabayla bıraktı, içeceklerini, her şeylerini aldı. Sonra tekrar okuldan almaya gitti iki çocuğumu. Geldiğinde kocam dedi ben de bilmiyorum neyi, neden, niçin, ne oluyor. Fakat iki çocuğum yok dedi, götürülmüş, çalınmış iki çocuğumuz dedi bana. O an tabii ben anlatamayacağım kadar sınırsız şoklar yaşadım. Hastanelik oldum, kendimi toparlayamadım. Hatta hemen hemen iki buçuk senedir psikolojik tedavi dahi gördüm. Ama hala bunun izlerini üzerimden atamıyorum. Tam çocuğum bir yanlışlık yaptı olabilir. Top oynamak istiyordu, fazla dışarıda durmak istiyordu, para istiyordu. Ben hepsini karşılayamadım. Bazı yasaklar koydum mesela. beş saat, altı saat dışarıda dur- durması yanlış buldum. bir saat, o da iki saat. Okuldan çıktı mı hemen eve gelmesini istedim. Bazı şeyler olmadı. Bu yüzden çocuğum gitti. Ama bundan sonra aklınıza gelmeyecek bin bir türlü şeyler sıralandı kağıtlarda. Hiçbir tanesi de doğru değil. Doğru olan bir tek şey var. Çocuğum dışarıda, dışarıdaki hayatı kısacası tanımak, bilmek istedi.
Durdu ailesi yaşananlardan o kadar bunaldı ki çareyi borç harçta olsa kendi evlerini almakta buldu ama asıl sorunlar bundan sonra başladı.
Evi aldık.
Noter fetranı yaptı. Kadın o zaman iyiydi. Hasta falan değildi kadın. Kadın hatta yani tüm kanlar eşittir, aynıdır, kırmızıdır diye şey yapıyordu, konuşuyordu. Kağıtların altlarına çeşitli kağıtlar düzenlemiş. Avukatı bir avukatla konuşuyor. Fıskös yapıyor o şeyde, hastanede. Biz kadın deli yerinde yatıyor.
Noter fetrana başka kağıtlar da koydu.
Kadına he, kadını biz getirip yardım etmeye gidiyor.
Gördük.
Kadın evden çıkartmaya çalışıyor bizi.
Biz de yemek götürüyoruz hastaneye.
Bizi yemek götürüyor. Kadını bir ay besledim. Neyse, aa dedim, kadın bizi evden atmaya çalışıyor. O arada noter fetra şey dedim ki avukata, ya dedim bu kadın böyle böyle yapıyor dedim. Ne yapmamız gerekiyor? Avukat dedi ki hiç kesin ilişkilerinizi kesin, mahkeme devam ediyor dedi.
Ev sahipleri tarafından durmadan rahatsız edilen Durdu ailesinin hayatı tam bir kabusa dönüştü.